Bilim Şenliği E-Kariyer Programı iki bin yirminin ikinci gününün ikinci yayınından tüm üniversite adaylarına tekrar merhaba. Şu anki konumuz psikoloji. Yine çok değerli bir konuğum var. Bugün psikoloji üzerine konuşacağımız uzman psikolog Özgün Kızıldağ. Özgün, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, konuyla ilgili e, sorularını tüm adaylar e, diğer yayınlarımızda da olduğu gibi canlı yayın boyunca YouTube yayınımız üzerinden e, bizlere iletebilirler.
Hı hı.
Şimdi her bölümde olduğu gibi yine bir önceki yılın taban ve tavan sıralamasıyla başlayacağım ben.
Hı hı.
iki bin on dokuz yılında psikoloji bölümü e, en yüksek sıralamayla dokuz yüz on beşinci, en düşük sıralamayla da sekiz yüz on yedi bininci öğrenciyi almış diyerek ilk sorumdan başlamak istiyorum. Şimdi sevgili Özgün, psikoloji dendi mi şöyle bir algı var.
Tamam.
Ee, çok talep gören bir bölüm, ee, adayların istekli olduğu bölümlerin baş, başında gelen bir bölüm ama şöyle bir yanılgıya da sahip olunan bir bölüm. İşte dinlemeyi seviyorum ya da iki arkadaşını dinleyip yardımcı olduğunda ya da anladığını hissettiğinde işte bir birey "Aa, benden psikolog olurmuş" cümlesini çok rahat kurabiliyor.
Hı hı.
Bu cümlelerin içinde de geçen bir bölüm.
Hı hı.
Gerçekten psikoloji bu mu? Bu kadar rahat benden psikolog olur mu? <laughs>
Yani aslında şöyle, eee, o bağlantının hiç ilgisi yok diyemeyiz. Yani evet, emm, insanla ilişki kurmak üzerine temellenen bir bölüm. Eee, insanın duygusunu, düşüncesini ve davranışını anlamaya yönelik bir bölüm. Eee, dolayısıyla eğer bu konuya ilgisi varsa, bu kendini lise yıllarında bir şekilde belli etmeye başlıyor. Ama bu tamamen sadece bunun üzerine yapılanan, yani tek becerisi dinlemek, eee, tek becerisi, eee, anlamak olan bir bölüm tabii ki değil. Psikoloji bir bilim, eee, çok fazla alt alanı olan bir bilim.
Hı hı.
Eee, işin, eee, teknik kısmı, işin teorik kısmı oldukça dolu ve yapılandırılmış bir eğitim. Eee, dolayısıyla hani sadece iyi bir dinleyici olmak üzerinden tabii ki tarif etmiyoruz. Ama dediğim gibi bunun hiç ilişkisi yoktur da diyemeyiz. Mutlaka evet, bir ilişkisi var.
Hı hı.
Yani insanlara dokunmakla ilgili, insanları anlamakla ilgili, buraya niyetli olmakla ilgili, eee, bir tarafı mutlaka var.
Evet. Hı hı. Şimdi şöyle bir durum da var. Ee, uygulamalı bilimlerin hepsinde olduğu gibi psikolojide de işin bir teori kısmı var, bir pratik kısmı var. Ee, şöyle, ben şimdi lise öğrencileriyle çalışıyorum biliyorsun.
Hı hı.
Öğrencilerimden de bugüne kadar bu konuyla ilgili aldığım paylaşımlardan yola çıkarak soracağım bu soruyu. İşte biz e, çok konu göreceğiz, üniversitede birçok kuram göreceğiz ama mesleğe atıldığımızda mesela ben hangi kuramı benimseyeceğim diye sorabiliyorlar.
Hı hı.
E, işin teori kısmında takılıp tabii doğal olarak, çünkü hepimiz mesleğe ilk atıldığımızda bu bocalamaları yaşadık.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, işte bir süreci nasıl yönetmeliyim, danışanıma nasıl yaklaşmalıyım, şöyle bir problemle gelinirse ben nasıl karşılık vermeliyim soruları özellikle son sınıflarda çok zihinde kurcalayan sorular olabiliyor.
Hı hı.
Hani bu süreçte e, şuradan başlayalım istersen.
Hı hı.
E, psikoloji lisans eğitimi sırasında hangi alanlarda, hangi konularda dersler görmekte öğrenciler ve bundan sonra bu işi pratiğe geçirirken nasıl bir süreç izlemeliler ya da izliyorlar?
Hı hı. Hı hı. Evet, eee, bir kere hangi dersler görülmeli noktasından başlayacaksak şunu söylemek gerekiyor. Bu üniversiteden üniversiteye çok ciddi farklılıklar gösteriyor. Yani, eee, hi herhangi bir üniversitenin adını, eee, hani, ver vererek, zikrederek bunu yorumlayamayacağım. Böyle bir bilgiye de sahip değilim. Ama şunu çok iyi biliyorum ki genç meslektaşlarımızdan, ben mezun olalı yirmi yıl oldu. Genç meslektaşlarımızla bir araya geldiğimde şunu biliyorum ki, eee, çok fazla ders, çok fazla alan bilgisi görerek mezun olanlar olduğu gibi, eee, çok fazla, eee, lisans dersi görmeden mezun olanlar da olabiliyor. Dolayısıyla psikoloji bölümünü okumak, hani, bu tercihe karar verdiklerinde, eee, eğer böyle bir karar verdilerse mutlaka mutlaka, eee, düşündükleri üniversitenin psikoloji lisans ders programlarını mutlaka incelemelerini öneriyorum. İdeal bir lisans programı mutlaka öncelikli olarak psikolojiye giriş dediğimiz temel dersleri, bilimsel yöntem derslerini, eee, ölçme değerlendirme derslerini, istatistik derslerini, klinik dersleri, sadece klinik dersleri değil, endüstri ve örgüt psikolojisini, sağlık psikolojisini, spor psikolojisini, adli psikolojiyi, gelişim psikolojisini, eee, ve psikolojinin pek çok alanını, eee, içermeli ki, eee, bu sordukları sorunun cevaplarını verebilir hale gelsinler. Eee, psikolojinin üçüncü ve dördüncü sınıflarında, eee, staj dönemleri olur. Bu staj dönemlerinde, eee, alan eğilimleri biraz daha belirlendikten sonra, yani psikolojinin hangi alt alanıyla çalışacaklarına dair biraz daha net bir fikre sahip olduktan sonra bu staj deneyimlerini yaparlar ve bu da onlara bir fikir verir. Ama şunu söylemeliyim ki psikoloji sadece lisans eğitimiyle öğrenilen, eee, ve hani o psikolog denildiğinde insanların zihninde daha çok klinik psikolog kavramı canlanıyor ya, hani en başta da konuşmuştuk. Eee, sadece lisans eğitimiyle psikolog olunan, eee, o kavram çerçevesinde, eee, bir meslek değil. Eee, mutlaka mutlaka master yapmak, mutlaka ve mutlaka belirli terapi eğitimleri almak gerekiyor. Belirli terapi eğitimlerini almak niye gerekiyor? Burada işin evet, hani maddi anlamda zorluğu, sürecin, eee, hani yüklülüğünün, eee, bir tarafa bırakacak olursak bir terapi eğitimi ancak terapi yapılarak öğrenilen bir şeydir. Yani aslında sordukları soru bir taraftan doğru. Lisans eğitimi boyunca gördükleri kuramları nasıl uygulayacaklarını, bir danışanla karşı karşıya geldiklerinde ne yapacaklarını öğrenmenin yolu, eee, ayrıca alacakları terapi eğitimlerinden geçiyor.
O terapi eğitimlerini anlayabilmenin, anlamlandırabilmenin, zihinlerinde insanı anlamaya dair bir yere oturtabilmenin yolu da psikoloji lisans bilgisini almış olmaktan geçiyor. Yani bu çok uzun soluklu bir serüven aslında. Eee, ne terapi eğitimi tek başına yeterlidir, eee, ne yüksek lisans tek başına yeterlidir, ne lisans tek başına yeterlidir. Lisans, yüksek lisans ve terapi eğitimleri. Bu üçlü sac ayağını mutlaka tamamlamış olmak gerekiyor.
Hı hı.
Eee, bu arada hazır yeri gelmişken, hani, çok güncelde, eee, şu anda, ımm, çok ciddi dikkatlerin çekildiği bir konu var. O konuyla da ilgili bir iki cümle, eee, söylemek isterim. Eee, psikolojinin açık öğretime açılması psikoloji bölümünün. Eee, ya, çok, emm, çok net bir şekilde, eee, uygulanması mümkün olmayan, doğru olmayan, etik olmayan, sağlıklı olmayan, eee, bir uygulama. Eee, ben bu yanlıştan bir şekilde dönüleceğini düşünüyorum. Özellikle de mezunu olduğum İstanbul Üniversitesi gibi psikolojinin Türkiye'de, eee, ilk kez bir kürsü olarak uygulanmaya başladığı, psikolojinin kurulduğu yerde hele, eee, böyle bir, eee, uzaktan eğitimin olabilmesinin mümkün olduğunu, mümkün olacağını düşünmüyorum. Eee, mümkün olmamasını diliyorum.
Evet.
Eee, çünkü, eee, birçok uygulamalı bilimlerde olduğu gibi, eee, psikoloji de, eee, bir vakayı konuşarak, canlan canlanlan canlandırarak, eee, karşılıklı etkileşimle öğrenilen ve öğretilen, eee, bir alan.
Hı hı.
Eee, uzaktan eğitimle psikolojiyle ilgili çok temel bilgiye sahip olabilirsiniz, çok temel bir bilgiye ama psikolog olamazsınız. Bu bambaşka bir bambaşka bir formasyonu gerektiriyor. İşin eğitim, öğretim ve formasyon kısmı, eee, çok başka.
Evet. Ee, sen konuyu açtın diye söyleyeceğim. Ben de İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Psikolojik danışmanım ben de biliyorsun.
Hı hı.
Ben de bunu ilk okuduğumda inanmak istemedim açıkçası.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, gerçekten uygulamalı bir bilimin uzaktan eğitimle veriliyor olması düşüncesi bile kabul edilemezken bunun uygulamaya geçmiş olması, e, ben de bu alanda çalışan biri olarak bu yanlıştan bir an önce dönülmesini umuyorum şu an ancak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi şunu da sormak istiyorum e, Özgün, e, teori pratik dedik.
Evet.
Ben bir ufak bir anekdot paylaşmak istiyorum. Şimdi hem senle hem adaylarla.
Tabii.
Şimdi e, eğitim sürecinde şunlar, bazı cümleler de bize e, hocalarımız tarafından söylenir. Hani en kötü karar kararsızlıktan iyidir diye bir cümle vardır. Hepimiz biliyoruz, zaman zaman da kullanırız.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili e, kaçıncı sınıftaydık hatırlamıyorum. Bir ders sırasında bir örnek konuşulurken işte bize şöyle bir şey dense ne demeliyiz gibi sorular olduğunda arkadaşlardan, hocalarımızdan biri en kötü karar kararsızlıktan iyidir e, diyebilirsiniz dedi.
Hı hı.
O örnek üzerinden. Tabii biz üniversiteyi bitirdik.
Hı hı.
O dönem görüştüğümüz bir iki arkadaşımız e, staj vesaire dönemlerinde Bir, eee, çalıştığı kurumda, eee, bir danışanın intihar etmeyi düşündüğünü söylediğinde ama karar veremiyorum dediğinde bizim bir arkadaşımız tabii o öğrendiğini direkt oradan alarak en kötü karar kararsızlıktan iyidir cümlesini kuruyor danışanına.
Of.
Bu örneği neden söylüyorum? Şimdi tebessüm ederek anlatıyorum ama işte teoride öğrendiğimiz her şey motamot uygulamaya her, <chuckles> hiçbir meslekte olduğu, olmadığı gibi psikolojide de geçmiyor aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, işte bu da zamanla dediğin gibi aldığın eğitimlerle ve deneyimle kazanılan bir özellik.
Hı hı.
Burada yine adayların, e, çok karıştırdığı, e, aradaki farkları çok netleştiremediği, e, şu üç meslekten de bahsedelim mi biraz?
Kesinlikle.
Psikiyatr kime denir, psikolog kime denir, psikolojik danışman kime denir?
Tamam. Emm, psikiyatrist tıp fakültesi, eee, tıp eğitiminin üstüne psikiyatri uzmanlığını tamamlayan kişilere denir. Psikolog, fen edebiyat fakültelerinin psikoloji lisans programını tamamlayan kişiye denir. Psikolojik danışman, psikolojik danışmanlık ve rehberlik, eee, eğitim fakültelerinin psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümlerini tamamlayan kişiye denir. Yani üç ayrı fakülte, eee, aslında özünde baktığımızda psikiyatristler tıp fakültesi, psikoloji bölüm psikologlar fen fen edebiyat, edebiyat fakültesi, psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunları pe eee, onlar da eğitim bilimleri fakültesi mezunudurlar diyeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İlaç yazma yetkisi psikiyatrlardadır, değil mi? Bu da çok sorulan sorulardan biri.
Hı hı. Eee, yani, eee, aslında şöyle, ımm, psikolog psikiyatristin ilaç yazamayanıdır, eee, diye tarif etmiyoruz biz.
Hı hı.
Eee, üç meslek de insana başka yerden bakar, başka yerden anlar, başka yerden tarif eder.
Hı hı. Bu sorulduğu için ben iletiyorum öğrencilerim yazdan.
Eee Hı hı.
Çünkü çok soruluyor.
Evet, hani, gen genel, hani, şeyle, ımm, evet, psikolog ilaç yazmaz, eee, ama, hani, eee, bu her üçünün de bence insan tarifinde zaten, eee, çok temel, eee, farklılıklar vardır.
Hı hı.
Tabii ki ortak noktalar vardır, sujesi insan olan bütün mesleklerde olduğu gibi ama, ımm, başlangıç noktası, çıkış noktası ve tarifleri birbirinden çok farklı üç meslektir.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Hı hı.
Ee, şunu, ııı, sormak istiyorum şimdi. Ee, uzmanlık dedin az önce. Sen de klinik psikologsun. Psikolojide uzmanlık dendi mi akla ilk olarak klinik psikoloji geliyor ama o psikolojide farklı alanlarda da uzmanlık yapma şansı var.
Hı hı. Hı hı.
Ağırlıklı olarak bu alan geldiği için bunu sormak istiyorum. Klinik psikoloji nedir ve bu süreçte uzmanlaşma nasıl olur? Bir de az önce birçok eğitimden geçilmesi gerekiyor dedin.
Hı hı.
Haliyle masraflı da bir süreç bu.
Hı hı.
Bu uzmanlaşma sürecinden de kısaca bahsedelim mi?
Tabii. Eee, önce şeyi, hani, eee, şunu söyleyeyim, ben çocuk ve ergenlerle klinikte çalışan bir psikoloğum.
Hı hı.
Eee, gelişim klinik dediğimiz bir alan bu bizim. Eee, dolayısıyla ben, eee, çocuk ve ergen çalışan bir psikoloğum. Eee, psikolojinin çok fazla alt alanı var ama daha çok, hani, daha çok ilginin olduğu, insanların daha çok merak ediyor olduğu alan klinik psikoloji. Klinik psikoloji masterları, eee, ülkemizde üniversitelerde belirli aralıklarla, belirli dönemlerde açılır. Yine tıpkı lisansta söylediğim şeyi burada da söyleyeceğim. Eee, hocalarının kimler olduğuna, bölüm hocalarının, o hocaların yetkinliklerine, eee, klinik psikoloji master'ında alacakları derslere, eee, bütün bunların hepsine çok dikkat ediyor olmak gerekiyor ve aynı zamanda mutlaka mutlaka terapi eğitimleri. Dolayısıyla eğer soru, hani, bu yol nasıl ilerleyecek sorusuysa, so- yolun nasıl ilerleyeceği aslında çok ana hatlarıyla bellidir. Lisans psikoloji mezunu olacaksınız, klinik psikoloji yüksek lisansı yapacaksınız ve bu sırada da terapi eğitimi alacaksınız. Bu kadar. Ama baktığınız zaman bu çok kolay bir yol mudur? Eee, çok açık söyleyeyim, yirmi yıl önce ben mezun olurken daha kolay bir yoldu. Eee, çünkü üniversite sayısı daha azdı. Eee, psikoloji bölümünde okuyan öğrenci sayısı daha azdı ve dolayısıyla istihdam, eee, ve yüksek lisansa kabul oranları, eee, terapi eğitimlerine ulaşma imkânları, eee, şu ana göre daha rahattı. Şu an, eee, ünivers- özel üniversitelerle birlikte psikoloji lisansiyerlerinin, eee, çok fazla olması dolayısıyla klinik yüksek lisansına giriş şansını bulmakta çok zorlandıklarını da söylemeliyim genç meslektaşlarım.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu anlamda, eee, i o hayallerindeki klinik psikolog olmaya doğru giden yolun, eee, saygın, etik, eee, ve doğru yönetilmiş bir kariyerle oraya gitmeyi hedefliyorlarsa çok kolay olmadığını bilmeliler. Ama tabii ki şu kapı, ımm, bundan ne kadar mutsuz ve rahatsız olsak da şu kapı açık. Yani, eee, lisans eğitimi bile, eee, almadan, eee, sahte psikolog, biz kendi aramızda böyle diyoruz ama işte bilinçaltı temizlemeler, şifalar, eee, işte nefes koçlukları gibi buradaki bu mesleklerin herhangi birini küçümsemek ya da hor görmek anlamında söylemiyorum ama, eee, psikolog olduğunu iddia eden, eee, kişilerin yaptığı yollara sapmak, eee, her zaman çok mümkün.
Hı. Hı.
Orada bir kolay yol, orada bir kaçamak yol her zaman var. Ama bu işi hakkıyla etik, saygın, eee, adı geçtiğinde herkesin, eee, doğru bir yoldan geldiğini bileceği bir şekilde yapmak istiyorlarsa bu yolun çok kolay olmadığını mutlaka mutlaka bilmek zorundalar. Bu çok ö- çok önemli. Eee, bu yol bundan yirmi sene önce, on sene önce biraz daha kolayken şimdi daha da zor olduğunu ayrıca söylemeliyim.
Hımm. Evet. Şimdi etik dedin, eee, oradan biraz meslek etiğinden bahsedelim mi? Çünkü psikoloji dendiğinde ilk olarak biz ne deriz? Gizlilik esastır deriz.
Hı hı.
Eee, bu ne anlama gelmekte, eee, ve genel anlamda bu mesleğin etiği neleri gerektirmekte? Çünkü her meslekte olduğu iç gibi ki hele bire bir, eee, bir danışanla bir arada olunan bir meslekten bahsediyoruz.
Hı hı.
Meslek etiği biraz daha önem kazanıyor burada.
Hı hı.
Eee, nedir meslek etiğimiz?
<clears throat> Yani, meslek etiği bir kere, hani, çok, çok, çok geniş bir kavram ama burada çok kısaca özetleyecek olursak, eee, yetkinliğinizin olmadığı hiçbir danışana, eee, yardım, bu bir yardım meselesi değildir ayrıca, hani, onu da ayrı bir şekilde konuşmak lazım ama yetkinliğinizin olmadığı hiçbir alanda, eee, hiçbir müdahalede bulunmamak belki en temel etik kural bu olabilir. Yani, eee, şöyle şöyle birini görüyorsanız burada, hani, iki kere düşünmek gerekiyor. Yani çocuk, ergen, yetişkin, çift, aile, cinsel terapist, hani, emm, eğitimlerini almışsa evet ama, hani, emm, psikolog olmak herkese, eee, herkesle çalışılabilir kılmıyor sizi. Eee, dolayısıyla bir yol seçmek ve o yoldan ilerlemek, eee, yetkinliği devamlı sorgulamak, yani ben bunu yapmaya yetkin miyim?
Hı hı.
Eee, bunu devamlı sorgulamak, bu olabilir. Danışan gizliliği tabii ki bu, eee, çok çok temel etik kurallardan bir tanesi. Eee danışanların izni olmadan onlarla ilgili herhangi bir, eee, konunun konuşulmaması gerektiği ne sosyal medyada ne bir başka meslektaşlarla.
Hı hı.
Eee, bunun tabii ki istisnaları var. Eee, yani kendi süpervizyonları kapsamında, eee, kendi hocalarıyla konuşabilecekleri gibi ya da kendi meslektaşlarıyla konuşabilecekleri gibi tabii ki istisnaları var. Ama, eee, danışanla konuşulan şeylerin gizli olduğu da yine bir etik, eee, kural. Eee, benim en temelde önemsediklerim bu ikisidir diyebilirim etik anlamında.
Hı hı. Anladım. Eee, şimdi benim öğrencilerimden gelen sorulardan biridir. Empati kavramı yine, eee, bizim en çok kullandığımız kavramlardan biri.
Hı hı.
Eee, bir de bu danışma süreçlerinde bir de sempati kavramı bazen sürece etki edebiliyor.
Hı hı.
Empati ve sempatiden biraz bahsedelim mi Özgün?
Hı. Hı hı. Eee, ya şöyle aslında orada empati ve sempatiden bahsetme ımm, bahsedelim. Emm, hani
Özür dilerim, eee, böleceğim. Şunun için de söylüyorum çünkü günlük yaşamdaki ilişkilerde de aslında biz kavram olarak birçok insan ne olduğunu bilmese de empati kurayım derken sempati kurabiliyor.
Hı hı.
Hani biraz günlük yaşamda da genel anlamda sadece bu alan adayları için değil, aslında biraz herkes için kabul edersen bu soruyu o şekilde konuşabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Tamam, peki. O o şekilde konuşalım ama ben soru hani, hazır bu soru buraya yakın bir soruyken, eee, hani, bahsetmeyi istediğim başka bir şey vardı, onu da araya sıkıştıracağım.
Tabii, lütfen, lütfen.
Eee, şöyle, emm, insanları sevmek diye tarif edilir ya genelde, hani, psikolojiye olan ilgisi.
Hı.
Eee, mesela pek çok başka meslekten olan insanla konuştuğumuz zaman şöyle şeyler duyuyoruz: "Ben de insanları çok seviyorum, eee, çok insan canlısı olduğumu söylerler, çok sevgi dolu olduğumu söylerler.
Evet.
Eee, ben de psikolog olmayı isterdim." İşte burası galiba sempati kısmı. Eee, ama bu iş böyle sempati üzerinden, eee, yürüyen bir iş değil. Eee, anlamak ve anlamaya dair bir merak duymak, eee, en temel başlangıç noktası, işte empati.
Hı.
Emm, Mesleğin çıkış noktası bence burası. Anlamayı istemek ama sevmek, eee, orası başka. Yani, eee, sevmek zorunda değilsiniz. Bu bir profesyonel meslek. Yani sevgi dolu olarak yapılması gereken, ya, tabii ki insan ilişkisi üzerinden kurulan ve temel bir güven ilişkisi, bir aidiyet ve anlaşılma hissine ihtiyaç duyulan bir yer tabii ki. Ama, eee, sadece insanları sevmek üzerinden, bir sempati üzerinden tarif edebileceğimiz bir, eee, meslek değil diyeyim. Her iki soruya da cevap, hani, vermiş olayım böylece.
Hı. Vermiş olur. Evet. Aslında işte diyoruz ya, insanları değil, orada işine profesyonel bakıp işini sevmek aslında ön planda olması gereken, değil mi?
Evet.
Eee, evet, yani bir aşçının yemek yemeyi ya da ye- yaptığı yemeği sevmesi gerekmiyor ama iyi bir aşçı olabilmesi için yemek yapmayı en azından sevmesi ve en iyi şekilde yapması gerekiyor.
Kesinlikle ç- çok doğru. Hı hı. Hı hı. Evet, bunu sevmesi gerekiyor. Hı hı.
Eee, Özgün, çok teşekkür ediyorum katılımın için. Eklemek istediğin, bir de bu süreçte adaylara, şimdi, e, bu bölümü kazanan adaylara son olarak bunu sorarak kapatalım isterim.
Ben teşekkür ederim. Hımm.
E, başlangıçta neler önerirsin? Şimdi birinci sınıfı kazandılar ve birinci sınıfta geldiler kendilerini, evet.
E, çok heyecanlı. <chuckles> Hı hı.
E, şimdi biz o süreçlerden geçtik. Hani hepimiz şeyizdir ya, e, şimdi geriye dönsem, öğrenci olsam şunları yapmazdım, bunları yapardım gibi.
Hı hı.
Hepimizin az çok vardır farklı noktalarda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kendilerini gerçekten başarılı, iyi bir psikolog olarak görmek istiyorlarsa ilk yıldan itibaren neler yapmalarını önerirsin?
Hı hı. Eee, bir bir kere, hani, ımm, şeyi öneririm, çok açık olmalarını, hocalarla iletişime geçmelerini, gördükleri projelerin içinde yer almalarını, eee, bunun bana ne faydası olacak sorusuyla değil, eee, ya, o- orayla değil de, eee, ne kadar çok şeyin içinde olursam benim için bu o kadar faydalı prensibiyle hareket etmelerini öneririm.
Hı hı.
Eee, toplumsal konulara duyarsız kalmamalarını öneririm. Yani bir psikoloğun, eee, genel kültürünün, eee, olmaması, eee, bu çok düşünülebilir, <chuckles> benim açımdan en azından çok anlaşılabilir bir şey olmuyor. Toplum- toplumda olan bitenlerin farkında, etrafının farkında, duyarlılığı yüksek, kendini geliştiren bireyler olmaları gerekiyor. Yani bulundukları üniversitedeki kulüplere baksınlar, neler oluyor, eee, neler yapılıyor, başka ne işlerin içinde olabilirler?
Hı.
Mutlaka bir sivil toplum kuruluşunun içinde olsunlar. Eee, bütün bunların hepsi onların dünya bakışını geliştirecek şeyler. Bunların hepsi kendilerine yaptıkları bir yatırım. Eee, ya derslerini çalışsınlar.
Hı hı.
<chuckles> Emm, yani, eee, yani şey şey çok önemsiyorum ben, alakasız gibi gözüken her şey bir gün bir yerde mutlaka, emm, birbirine bağlanan bir böyle şey gibi, halka gibi.
Değil mi? Gerisi zaten. <chuckles> Evet.
Yani açık konuşalım, hani, okurken, eee, böyle hepimizin çok tercih etmediği, çok sempatik bulmadığımız dersler olurdu.
Hı hı.
Eee, ama bugün, hani, meslekte, hani, geldiğimiz noktada hep şunu fark ediyoruz ki aslında bütün bunların hepsi bir sistemin bi- bir bütünlüğü, bir, eee, bir parçası.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla orada o, hani, çok demode olacak ama o büyük resmi görmeye çalışmaları, emm, o- orada kendileri için hazırlanmış eğitim programını, Eee, s- bir anlamda sömürmeleri, son noktaya kadar orada alabilecekleri ne varsa, aaa, almak konusunda ısrarcı olmaları. Emm bu sürecin biraz da akışına da güvenmeleri, yani, emm, çok paniklememelerini de öneriyorum. Evet, hani, zor. En başından beri, hani, böyle zor olduğunu söyledim. Çok ümit kırıcı konuşmak da istemem. Eee, tabii ki, eee, meslektaşlar, eee, yetişecekler ve yeni ve iyi meslektaşlar aramıza katılacaklar. Eee, bu da çok keyifli ve heyecan verici bir şey. Eee, o süreçleri bir şekilde devam ediyor olacak. Hani, yol kapalı değil yani bu anlamda. Hani, evet, zor dedim ama, eee, kendisini iyi geliştiren, eee, ve mesleğinde iyi meslektaş adayları için o yol her zaman var, her zaman açık.
Hı hı.
Mutlaka bir şekilde oraya doğru ilerleyecekler.
Evet. Eee, vallahi harika önerilerde bulundun. Umuyorum ki bu öneriler doğrultusunda arzu ettikleri gibi eğitim hayatları, eee, başlar ve sürer tüm psikolog adaylarının diyelim.
Hı hı. Evet, umuyorum onlar için her şey çok güzel olur.
Ben de öyle umuyorum. Davetimizi kabul ettiğin ve verdiğin bilgiler için çok teşekkürler sevgili Özgün.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok sağ olun.
Ne demek, her zaman. Umuyorum bir yayında daha başka konular üzerine konuşma fırsatımız olur. Eee, çok keyifli bir yayındı benim için.
Umarım. Çok teşekkürler. Teşekkürler, görüşürüz.
Bizden, sağ ol. Evet, Bilim Şenliği E-Kariyer programımızın ikinci gününü tamamladık.
Sağ olun.
Ee, yarın iletişim bilimleri üzerine hem akademide hem de sektörde neler var, neler oluyor, neler bitiyor üzerine yine çok değerli iki konukla bir araya geleceğiz. Yarın saat on dokuz on beşte ve sonrasında da yirmide görüşmek üzere. Tüm adaylara bol şans dileyerek iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.